Bir tane uçak parçasını yüz altmış bin dolara işletiyor şu an.
Kahraman şehir için gecesini gündüzüne katarak çalışmalarını sürdüren ve bu kapsamda hem Kahramanmaraş'a yeni yatırımlar kazandırmak hem de mevcut yatırımları takip ederek sürecin hızlanmasını sağlamak için siyaset ve iş dünyası çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Kahramanmaraşlı heyet şehrimizin endüstriyel potansiyelini güçlendirerek bölgesel ve ulusal kalkınma yolculuğuna katkı sağlayacak olan TUSAŞ yatırımının detaylarını görüşmek üzere TUSAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Rafet Bozdoğan ve TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil ile bir araya geldi. Tarım Orman ve Köyişleri Komisyon Başkanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri, K M T S O Meclis Başkanı Hanefi Öksüz, Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Narlı, K M T S O Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu ve iş insanlarının da eşlik ettiği ziyarette. Projenin ayrıntıları konuşulurken, işbirliğinin artırılmasına yönelik konular da ele alındı.